Hukukun sosyal adaletle ilişkisi. Hukukun sosyal adaletle ilişkisi, hukuki normların ve kurumların toplumsal adaleti sağlamayı hedeflemesi ve sosyal eşitsizlikleri azaltmaya yönelik çabaları ifade eder. Sosyal adalet, toplumun her bireyine adil ve eşit fırsatlar, haklar ve kaynaklara erişim sağlayan bir düzeni ifade eder. Hukukun sosyal adaletle ilişkisi aşağıdaki şekillerde ortaya çıkar. Birinci Eşitlik ve Adalet, hukuk, tüm bireylerin eşit ve adil bir şekilde muamele görmesini sağlamak için normatif düzenlemeleri içerir. Hukuki normlar, herkesin temel haklara, adalet sistemi tarafından adil bir şekilde yargılanmaya ve eşitlik ilkesine dayalı muamele görmeye hakkı olduğunu vurgular. İkinci Hukukun koruyucu rolü, hukuk, zayıf ve marjinal grupları, sosyal adaletin sağlanması için koruma altına alır. Örneğin, işçi hakları, kadın hakları, çocuk hakları ve engelli hakları gibi özel koruma önlemleri hukuk yoluyla sağlanır. Üçüncü Hukukun düzenleyici rolü, hukuk, ekonomik, sosyal ve politik alanlarda düzenlemeler yaparak sosyal adaleti sağlamayı amaçlar. Gelir dağılımı, çevre koruması, tüketici hakları, iş sağlığı ve güvenliği gibi konuları düzenleyen hukuki düzenlemeler, toplumun genel refahını ve adaletini artırır. Dördüncü Hukuki eşitlik, hukuk, ırk, cinsiyet, cinsel yönelim, dini inanç, engellilik gibi ayrımcılık temellerine dayalı eşitsizlikleri önlemek için koruyucu önlemler içerir. Bu önlemler, toplumda eşitlik ve sosyal adaletin sağlanması için pozitif ayrımcılık veya özel koruma tedbirlerini içerebilir. Beşinci Toplumsal değişimi teşvik, hukuk, toplumsal adaletin sağlanması için toplumda dönüşümü teşvik eder. Hukukun reformu ve ilgili düzenlemeler, toplumda eşitsizliklerin ve ayrımcılığın ortadan kaldırılmasını, insan haklarının korunmasını ve sosyal adaletin sağlanmasını amaçlar. Hukukun sosyal adaletle ilişkisi, hukuki normlar ve kurumlar aracılığıyla toplumsal eşitsizlikleri azaltmayı ve herkesin adil bir şekilde muamele görmesini sağlamayı amaçlar. Hukukun bu rolü, toplumun refahını artırırken adaleti ve eşitliği teşvik eder. Ancak, hukukun sosyal adaleti tam anlamıyla sağlaması için sürekli olarak değerlendirilmesi, iyileştirilmesi ve toplumsal ihtiyaçlara uygun hale getirilmesi gerekmektedir.